Terör ve istihbarat örgütleri nefes kesen bir operasyona imza attı. Tahran'dan gelen Kemran Numan Ahmet
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine.
teröristlerin saldırıya yakalandı. Suriye Sınır Köşkü'ne Suriye
Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldığın beddualarımla huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanıma sen beni, hiç sevmedin de mi? Elinden tuttuğun adamla yürü bak yoluna, sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı, bunalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdiğim her sokak sonunda, kafelerde, parkta hatıralarınlayım. Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten tat tuz alamıyorum. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Değer miydi seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene? Sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene. Şimdi evde almıştır sana lüküs bir araba, kavuştun rahata. Değer miydi be para pula, eve arabaya, hakkım haramdır sana. Sonunda bulmuşsun sen evet, ailene layık bir damat adayı. Yazlık ve arsaları vardır, sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı. Yazdıkça midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum fırlıyor. Aklıma getirdikçe seni iştahım kaçıyor, göze uyku girmiyor. Unutamaz diyormuşsun sen, o benim kokumu bulamaz ki yolunu.
Her gece içip içip beni düşünmeden yatmaz, biliyorum huyunu. Dalından koparılmış gülün kokusu kalır mı solunca elinde? Sen de benim dalımdan koptun, uzaklarda soldun, kokun kalır mı bende? Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım, yan yana yanalım. Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım, şimdi sen yan bakalım. Kalbim surlarla çevriliydi benim. Ta ki senden öncesine kadar sevgilim. Ne kadar çok savaş versem de kalbimle sen arasında, verdiğim her mücadelenin sonunda galip yine sendin sevdiğim. Sevgim kalbine ağır geldi, taşıyamadın. Birçok kez kırıp parçaladın. Şimdi seni senle baş başa bırakıyorum. Kalbin kırık,
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bunu beğendiyseniz şuradan bir yirmi bin like falan, yani yirmi bin değil de şöyle bir
İstanbul Çekmeköy'de geçtiğimiz gün yürekleri ağza getiren bir patlama yaşandı.
e, dört yüz bin like falan patlatın da şu yüz bin direkt ulaşalım ve hedefimiz yani gelsin, biliyorsunuz yüz bin abone plaketi. Benim plaketim bile yok. O kadar çok abone olmuyorsunuz ki arkadaşlar. yüz bin aboneye ulaşamıyoruz. Plaketim bile yok yani, o kadar düşünün. Arkadaşlar, eğer şuradan bir like atarsanız, abone olursanız, bir yorum atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz ve bay bay.